Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ee, Mevlit Halil Camisi'nde sabah namazındaydık. Arkadaşlara sabah namazında imamın hangi ayetleri okuduğunu sordum arkadaşlar. Ee, onlar da sağ olsun ben ayeti okuyunca sureyi bildiler. Eksik olmasınlar. Birisi de günün anlam ve önemine binaen Cuma suresidir dedi. O da doğruydu. İkinci rekatta da Cuma suresini okudu. Bismillahirrahmanirrahim. İmamın Cuma günü sabah namazında ilk rekatta okuduğu ayetleri okuyalım. Gücümüz yettiği kadar da anlatmaya çalışalım. وَسِيقَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا. Kafirler sevk edilirler. İlâ cehenneme zümera. Bu kelimeyi çok söyleriz. Yani bu artık neredeyse dilimize Türkçeleşti. İlâ cehenneme zümera. Biz biraz daha böyle cehenneme kadar yolun var gibi o anlamda söyleriz. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hiç kimseye cehennem temennisiyle bedduada bulunmayın der. Yani onun için işte cehennem beri kırk durak öte, cehennem ol git vesaire, zıkkımın kökü. Bunlar asla müminin mümine değil, müminin kafire bile söylemeyeceği şeyler. Çünkü o kafirin de hidayet bulma imkanı var, ihtimali var. O yüzden bunu zalim olmadıkça, çünkü Rabbimiz ne buyurdu? Ela lanetullahi ale zalimin. Allah'ın laneti zalimlerin üzerine olsun. Zalim olmadıkça böyle bir cümle kurmamamız gerektiğini söyledi Rabbimiz. Şimdi kafirlerin zümre zümre cehenneme gidişini Rabbimiz gösteriyor. Ve diyor ki hatta ta ki İzâ câûhe, onları geldikleri zaman futihat ebvâbuhe, kapıları açılır. Ve kâle lehum, ve onlara dedi ki hazenetuhe, bekçiler, elem ye'tikum rusulun minkum, size bir peygamber gelmedi mi? Demek ki Allah bir peygamber göndermedikçe hiçbir kavmi helak etmeyecek ama cehennemin kapısına gelindiğinde de herkese bunu soracakmış bekçiler. Size bir peygamber gelmedi mi? Yetlûne aleykum âyâti rabbikum. Size Rabbinizin ayetlerini okuyan bir peygamber gelmedi mi? Bir elçi gelmedi mi? Bizim insanları hakka davet ederken söyleyeceğimiz sözler kimin sözleri olmalıymış? Allah'ın sözleri. Allah'ın ayetleri olmalıymış. Yani insanlar reddedeceklerse de Allah'ın ayetlerini reddettiklerini bilmelilermiş. Allah Resulü'nü reddettiklerini bilmelilermiş. Ama biz gider de falanca hocanın, falanca işte e, insanın sözüyle davete başlarsak o da der ki o da insan, ben de insan.
Ama biz Rabbimizin ayetleriyle gidersek insanlara, tabii bunun için ayetleri bilmemiz lazım. Bunun için namazda okunanları bilmemiz lazım. Namaza kulak vermemiz lazım. Hani Behlül Dana merhumun söylediği bir başına gelen bir olay vardı ya, Harun Reşit onu gönderiyor. Diyor ki namaza gelenleri saraya iftara çağır. Ne yapıyordu Behlül? Geldi, iki kişiyle saraya geldi. Behlül dedi, koca camiden iki kişi mi getirdin? Dedi ki sen camiye gelenleri demedin. Namaza gelenleri dedin. Ben de kapıda durdum. Her çıkana sordum. İmam ne okudu namazda? Hiçbiri bilemedi. Bu ikisi bildi sadece. Anladım ki namaza bunlar gelmiş. Ben de bu ikisini aldım saraya getirdim. O yüzden namazda okunanları bilecek kadar Rabbimizin ayetleriyle hemhal olalım. Ve onlar dediler ki elem ye'tikum rusulun minkum. Size bir peygamber gelmedi mi? Yetlûne aleykum âyâti rabbikum. Rabbinizin ayetlerini size okuyacak bir peygamber. Ve yunzirunekum. Ve sizi uyaracak. Liqâe yevmikum hâzâ. Bugüne kavuşacağınızı size bildirecek, bugünle size uyarı yapacak bir peygamber gelmedi mi? Galu dediler ki bele. Evet geldi. Velakin hakkat kelimetul azab. Ama azap kelimesi hak oldu alel kafirin. Kafirler üzerine hak oldu. Yani Allah adildir. Adil mutlaktır. Onun için hiç kimseye uyarıcı göndermeden onu helak etmez. Bazen diyoruz ya dünyanın ta öbür ucundaki insana nasıl gidiyor bu uyarı vesaire. Hadi şimdi internet var ya önceden kesinlikle cehenneme giren herkese sorulacak ve herkesin vereceği cevap buymuş. Bize bir uyarıcı geldi. O yüzden bizler falan yerlere gitmiyor diye dizimizin dibindeki insanları ihmal ederek şuraya gideyim, buraya gideyim, onlara anlatayım, onlara duyurayım. Hiç öyle bir derdimiz yok. Biliyoruz ki Rabbimiz Azze ve Celle dünyanın dört bir yanındaki bütün insanlara uyarıcı gönderecek. Cehennemin kapısında da cehennemi hak etmiş her insana bunu sorduracak ve bu cevabı işiteceklermiş cehennemin bekçileri. O yüzden ha gitmeyelim mi gidelim. Ama dizimizin dibindekini atarak değil, onu ihmal ederek değil. Ya dizimizin dibindekilerle gideceğiz. Tabii buradaki insanlara çevreye verdiğimiz rahatsızlıktan <laughs> özür dileyerek ya da dizimizin dibindekileri ihmal etmeden bu işi yapmanın yolunu bulacağız.
Sonra ne dedi Rabbimiz? Kıylet hulu ebvâbe cehennem. Denildi ki girin cehennem kapılarından girin. Halidine fiha. Artık oradasınız. Yok artık çıkış. Artık oradasınız. Febi'se ve kötüdür. Mesvel mutekebbirin. Büyüklenenlerin yeri ne kadar kötüdür. Büyüklenmek ne dostlar? Secdeden kaçmak büyüklenmektir. Secdeden kaçmak. Çünkü şeytan tabii ki Allah seni iyi ede kedi.
Kaçtı gitti.
Montunu giysin de peşinden gitsin o kedinin. Allah o kediyi. Ebu Hureyre'ye yoldaş eyleye. Evet. Kıtmir'e yoldaş etsin o kediyi Rabbim. Evet. Gıylet hulü ebvâbe cehenneme halidine fîhâ. Onlara denildi ki ebedi kalıcı olarak oradasınız. Febi'se methvel mutekebbirin. Büyüklenenlerin yeri ne kadar kötüdür. Evet, büyüklenmek neydi arkadaşlar? Hatırlayın. İlla iblis ebe ve stekbera ve kâne minel kâfirin. Önce ne oldu? Önce kibirlendi. Peki kibirlenmeden önceki davranışı neydi? Secdeye hayır dedi. Secdeye hayır dedi. Sonra kibirlendi. Sonra minel kafirin. Sonra kafirlerden. İşte büyüklenmek secdeye gidememekmiş. Rabbimiz muhafaza buyursun. Peki sonra şimdi böyle korkunç bir manzaradan sonra girdiler. Güneşin içinde kaybolduğu bir yere girdiler. Güneşin içinde kaybolduğu bir yere girdiler. Artık buradasınız dendi onlara. Yazıklar olsun, büyüklenenlerin yeri ne kadar kötüdür dendi. Şimdi ne denecek? Allahu Ekber. Şimdi vesikallezine vesikallezine tekav. Sakınanlar, Rabbehum, Rablerinden sakınan. İlel cenneti zümera. E biz de bunu söyleyelim. Niye ila cehenneme zümera diyoruz ki? Biz böyle diyelim. İlâ cenneti zümera diyelim. İlal cenneti zümera. Hatta ta ki izâ câûhâ, ta ki geldiler ve futihat evvâbuhâ ve kapılar açıldı ve kâle lehum hazinetuhâ. Sonra hazeneler, bekçiler. Kimdi cennetin bekçisi?
Rıdvan.
Rıdvan. Cehennemin?
Malik.
Malik. Şimdi cennetin bekçileri geldi. Dediler ki selamun aleyküm.
Aleykümselam demeyi nasip et ya Rabbi.
Halidin.
Tıbtum. Ne güzel yaptınız değil mi? Fedhuluha halidin. Hadi girin. Siz de artık buradasınız. Ne kadar güzel yaptınız değil mi? Yani ne ki üç beş güne mi satacaktık ebedi cennetimizi? üç beş gün burada mutlu olacağız, vur patlasın, çal oynasın, çok güzel yaşayacağız. Gençliğini yaşa. Bence de gençliğini yaşa. Çünkü bir kere yaşanıyor, bir daha gelmiyor. O zaman adam gibi yaşa gençliğini. Sonra, sonra tıptum. Ne kadar güzel yaptınız. Fedhuluha halidin. Hadi gelin bakalım, hadi. Buradasınız.
Her
Yok. Tıptum o kelimenin içerisinde evet o anlamda. Tayyip kelimesi Kur'an-ı Kerim'de on farklı anlamda geçer. Tıptum aynı kökten gelen bir kelime. O yüzden yani bazı yerde temizliktir, bazı yerde katıksız iyidir, bazı yerde mahza berekettir. on farklı anlamda tayyip kelimesi geçer Kur'an'da. Burada da aynı şekilde. Ve kâlul hamdülillâhillezî dediler ki cennete girince elhamdülillah ellezî sadekana vaadeh. Onun vaadinin hak olduğunu gördük. Vaadine sadık olduğunu gördük. Ve evras ve evrasenel erda ve bizi bu yere, yeryüzüne varis kıldı. Netebevve'u minel cenneti haythu neşâ. Şimdi artık cennetten dilediğimiz yerde oturabiliriz, durabiliriz. Fe ni'me ecrul amilin. Çalışanların ecri ne kadar güzel değil mi? Evet. Çalışalım. Çalışalım yani. Herkes çalıştığı kapıdan bekler rızkını. Herkes çalıştığı paradan, kapıdan bekler ecrini. Biz de çalıştığımız kapıdan bekleyeceğiz. Ama işte fe ni'me ecrul amilin. Çalışanların ecri çok güzeldir. Amelelerin ecri. Amil, amele, işte Türkçedeki kullandığımız. E şimdi herkes amelelik ettiği kapıdan beklesin o zaman. Ve son ayet. وَتَرَى الْمَلَائِكَةَ. Melekleri görürsün. Hafine min havlil arşi. Arşın etrafında dönerken görürsün. Yusebbihune bihamdi rabbihim. Rablerine hamd ile tesbih ederler. Ve gudiye beynehum bil hak ve qîlel hamdülillahi rabbil alemin.
Rabbil alemin.
Ve onlara denildi ki alemlerin Rabbi olan Allah'a hamdolsun. Şimdi melekler de Rabbimizi hamd ile tesbih ediyorlarmış. Peki biz hamd ile tesbih etmek için hangi tesbihi söyle, söylediğimiz zaman bunu yerine getirmiş oluruz dostlar? Hamd ile tesbih etmek ne demek?
Subhanallah.
Subhanallahi ve bihamdihi ya da
Ve rida Ve zinete arşih ve midade kelimatihi.
Ve midade kelimat. Burada zaten e, arşın neredeyse ağırlığınca tesbihtir. Subhanallahi ve bihamdihi kelimesini çokça söyleyen kişi için ne der Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem? Denizlerin köpükleri kadar günahı olsa, hatta Ali çölünün kumlarının tanesi kadar, Ali çölünün, Aliç, Ali çölünün kumlarının tanesi kadar günahı olsa, hatta savaştan dönse affedilir. Yani bu kadar. Subhanallahi ve bihamdihi ifadesini çokça söyleyen kimse için Allah Resulü denizlerin köpükleri, Ali çölünün kumları, hatta savaştan kaçsa, biliyorsunuz savaştan kaçan da elli, elli gün küsmüşlerdi. Savaştan kaçsa bile affedilir diyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O yüzden bu kelime madem meleklerin arşın etrafında dönerkenki tesbihiymiş, artık bizim de tesbihimiz olsun. Çokça söyleyelim Subhanallahi ve bihamdihi tesbihini ve bu sevabını unutmayalım. Son olarak bir hadisle bitirelim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim malını vermede cimri, savaş meydanında korkak, üçüncüyü hatırlayan var mı? İki tanesini söyleyeyim. Üçüncüyü hatırlayan var mı? Bu Subhanallahi ve bihamdihi ya da Subhanallahil azim ve bihamdihi, her ikisi de geçer. Ee, hatırlayan var mı arkadaşlar? Peki söyleyeyim. Üçü aklımızda kalsın. Kim malını vermede cimri, gece namazına üşengeç, sab- e, savaş meydanında korkak ise Subhanallahil azim ve bihamdihi çok söylesin. Gece namazına üşengeç, malında cimri, savaş meydanında korkak ise bu kelimeyi çokça söylesin. Neden çokça söylesin? Çünkü bu kelime ya onları telafi edecek ya da onda bu işlere karşı azim ve gayret meydana getirecek. Yani bazen diyoruz ya, ya sen nasıl yapıyorsun? Ben kalkamıyorum, ben yapamıyorum. İşte ya can tatlı mesela. Ya bir şey, yani vereceğim zaman işte elli birden beş liraya dönüşü veriyor elli lira. Arkadaşlar demek ki bu tesbih bizi o hale de getirebilir. O yapamadıklarımızı telafi de ettirebilir. Ha, bilemeyiz sırrını ama bildiğimiz şey var ki bu tesbihi çokça söyleyeceğiz. Hangi tesbihmiş? Ve bihamdihi ya da Subhanallahil azim ve bihamdihi, her ikisi de e, kaynaklarda geçer. Ve ahiru davana enilhamdülillah.